Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Ve bunu ise şey, e, Clash of Clans ekranından yapmaya karar verdim arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. E, saat yani Stu gelince Stu ile oynayacağım, merak etmeyin. Stu ile oynayacağım. Sonra arkadaşlar üç mega kutulu bir şeyimiz gelecek. Kutu açılımımız gelecek. Ve çok iyi, güzel bir şey olacak arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. kırk dokuz pardon otuz dokuz abonem kaldı. Bu çok az bir, çok fazla bir, çok az bir sayı. kırka tamamlarsak çok mutlu olurum. Ee, elli abonede şey yapacağım. E, soru cevap kısmı yapacağım. En az beş tane yorum seçip söyleyeceğim arkadaşlar. Ve yüz abonede artık sürpriz olacak. yüz abonede bir sürprizim var ve de iki yüz abonede iki yüz abonede mükemmel bir sürprizim olacak arkadaşlar. O yüzden iki yüz aboneye e, kolayca ulaşmak mı istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan abone olacaksın ya, bu kadar basit. Çok basit o. Arkadaşlar bu arada Clash of Clans ile videolarda gelecek, merak etmeyin. Ben kolay kasılsın diye bunları şey yaptım. Böyle kastım, bayağı bir kastım. Bu da ikinci köyüm. Böyle küçük minnoş. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bir sürprizim olacak size. Çok güzel bir sürprizim var. elli abonede soru cevap, yüz abonede sürpriz ve iki yüz abonede mükemmel bir sürpriz gelecek arkadaşlar. Kaçırmanızı istemem. O yüzden aşağıdan abone olmayı, videoma like atmayı ve de ve de ve de en önemlisi like atıp abone olun arkadaşlar. Aynı şeyleri kaç kere söylediğimin farkındayım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.